Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle takipçim bana hediye vereceğini söylemişti öncelikle. Yani merhaba kalp falan yolladı. Sonra ben de teşekkür ederim dedim. Bunu koydum. Sonra bir anda bana kesinlikle hayır ve hırsız demeye başladı. Ben bunu duyunca çok aşırı üzüldüm ve bir anda çıktı. Ben de dedim kaydediyorum. Eylül X'te beni üzdün. Bunu da buradan belli edeyim. Niye böyle bir şekilde dedin? Bilmiyorum ama beni biraz üzdün. Bunu söylemen beni üzdü. Yani kaydediyorum dedim. Kanala bak, kanalıma bak falan dedim. Tamam dedi. Baksanıza göz işareti falan yapıyor. Yani beni biraz aşırı üzdün. Buradan da söyleyeyim. Hemen böyle demen yani ayrıyetten neden dersin ki? Ayrıyetten hem de ben bir YouTuber'ım olmaya da bilirim yani daha yeni başlıyorum ama bana böyle davranamaz. Yani durup dururken bana bir anda bunu yapıyor. Öyle yani yapamayacağını biliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz sağ olun.